Çok şık olmuş.
Hoş geldin. Seni beklemiyordum.
Biraz emrivaki oldu.
Yok canım, estağfurullah.
Yok sana değil zaten. Bana emrivaki oldu.
Ne demek o?
Toplantıyı burada yapmak istedi de.
Kim?
Selamünaleyküm.
Nerede olduğunu öğrenebildiniz mi?
Maalesef Baybars Bey. Çetin Bey'i hala bulamadık. Ama Korkmaz'ın deposuna yapılan polis baskını hakkında can sıkıcı bir durum var.
Ne gibi? Kartal malları alıp Korkmaz'ı kurtarmamış mıydı?
Evet. Ama bu baskın sadece bir başlangıç gibi görünüyor.
Nasıl yani?
Detaylara henüz ulaşamadık. Korkmaz'a yönelik ciddi bir takip var. Operasyonun başında kim var, nasıl yürüyor? Henüz bir bilgimiz yok.
Olsun o zaman.
Tabii. Baybars Bey.
Buraya gelmemizin özel bir sebebi yoksa niye toplandığımızı öğrenebilir miyim?
İş konuşmaya geldik Korkmaz.
O konuyu netleştirdik zaten. Sen yarısını istedin, ben de yarısını getirdim.
Kapat kardeşim. Gösterişi bırak. Bizim işimiz parayla değil.
Parayla değilse neyle işin? Yarısını istememiş miydin?
Doğru. Yarısını istedim. Ama neyin yarısını istediğimi söylemedim.
Ne demek şimdi bu?
Şu demek, ben senin işlerinin komple yarısını istiyorum Korkmaz. Gülüncüne mi gitti? Ortaklık bunu gerektirir.
Biz seninle ortak değiliz. Sen benimle ortak olabilecek klasmanda değilsin.
Ama biz aynı klasmandayız. Kartal da benimle birlikte çalışıyor.
Ha, şimdi anlaşıldı. Tahmin etmeliydim. Sen bir çıkarın olmasa polis baskınında beni korumak yerine mallarıma el konulmasını zevkle izlerdin değil mi?
Korkmazcığım, her iyiliğin bir bedeli olur.
Heh. Ben de düşündüm bu bedelin karşılığı ne diye. En iyi ihtimalle senin benimle ortak olmana karar verdim.
Bence bir daha düşün. Daha iyi bir yol bulursun kesin.
Düşüneyim. Şey geliyor aklıma. Ben bu malları alayım polise götüreyim. Bunları senden aldığımı söyleyeyim. Sonrasında sen bir şekilde bakarsın. Ne diyorsun? Sevmedin sen bunu. Bende fikir çok. Ben bu malları yakayım. Zaten sevmediğim işler. Alıcılar devreye girdiği zaman sen bir açıklama yaparsın. Açıklamanı beğenmezlerse kafana sıkarlar, ona da nasip kısmet diyeceğiz artık. Bu nasıl?
Hep böyle olur değil mi? Her zaman ilk akla gelen en doğrudur. Bence ortaklık bütün bu ihtimallerden daha iyi. Ne dersin Korkmaz?
Anlaştık anlaştık, Korkmaz'la anlaştık. Alıcılar geldiği zaman bana haber ver. Tanışmak istiyorum. Müsaadenle.
Kartal! Yeni arkadaşlarınla aran çok iyi bakıyorum.
Onlar benim değil. Senin arkadaşların, babanın arkadaşları, sizin cemiyetiniz.
Doğru söylüyorsun. Yani seni aralarına almış olamazlar değil mi?
Niye? Yakıştıramadın mı?
Öyle demek istemedim.
Ne demek istedin?
Seni harcarlar demek istedim.
O işler öyle kolay değil.
Onlar için çok kolay. Onlar gözünün içine bakıp gülerler, sonra da arkandan bıçaklarlar.
Bu bana nereden tanıdık geldi ya Bahar?
Benimle olan özel meseleni bu işe karıştırma, tamam mı? Bu insanlar senin kalemin değil.
Kalem demişken kalemin var mı?
Neye lazım şimdi kalem?
Bana değil, sana lazım. İmzalar avukatına verirsin.